Acemi Takımı.
Yuhuu! Vahşi Batı'nın en hızlı kovboyu kimmiş bakalım?
Ben. <laughs> Çekilin yoldan deli fişek Gabi.
Daha hızlı olamaz de.
<laughs> Nihayet sonunda çiftliğin yolunu buldunuz. Kim bizimle resim çizmek ister?
Sonra Annabella, önce dünyanın en iyi kovboyunun yolunu açmanız gerekiyor.
Öyle mi? Senden çok iyi sığır çoban olurmuş Doki. Ama ne yazık ki artık hiçbiri kalmadı.
O ne demek öyle?
Artık Vahşi Batı diye bir yer yok. Günümüzde çiftlikleri robotlar falan idare ediyor.
Robotlar mı? Gerçekten mi? Bir kere kovboylar robotlardan çok daha havalı, tamam mı?
Ama Otto'nun hakkı var, merak ettim. Sığır çoban.
Uluslararası Kaşifler Kulübü'nde bilen vardır.
Amerika Colorado Springs'ten bir takım. Oraya gidip gerçek bir sığır çiftliğini görmemizi tavsiye ediyor. Siz bunun anlamını biliyorsunuz. İşte yine keşif zamanı.
Yaşasın! Gidiyoruz! Haydi Doki hazır olalım hadi. Yola çıkma vakti. Gidiyoruz. Çok meraklıyız, Doki takımıyız. Bu sorunun cevabı ne? Amerika, Colorado, bekle geliyoruz. Haydi Doki hazır olalım hadi. Yola çıkma vakti. Öğrenip sorunca hemen keşfedersin sen.
Gidiyoruz.
Çiziyor. <laughs>
Yuhuu! Şuradaki atları gördünüz mü? Bir sığır çiftliği için fazlasıyla şık. Doğru yere geldiğimizden emin misin?
Elbette doğru yerdesiniz. Tabii sizler Doki takımıysanız. Benim adım Jackie. Colorado Springs'e hoş geldiniz. Bana bir sorunuz olduğuna dair mesaj aldım.
Merhaba Jackie. Var olup olmadığını çok merak ediyoruz.
Olmaz olurlar mı? Biri de karşınızda duruyor. Ama ben kendimi daha çok rençber olarak görürüm.
Ama ben çiftliklerin artık modern olduğunu sanıyordum. Sen de robot olmadığından emin misin?
<laughs> Eminim. Vahşi Batı'dan bu yana çok şey değişti. Yapamadık.
Peki hala atlara biniyor musunuz? Sığırları güdüyor musunuz?
Kendiniz görmek ister misiniz? Bugün fazladan yardımcı hiç fena olmaz.
Harika!
Doki takımına güvenebilirsin.
Burada sizin adınız Acemi takımı olacak. Yeni başlayanlara böyle deriz. Ama çoğu hızlı öğrenir. Yürüyün. Giyiniyoruz.
Parlak mahmuzlarımızla kovboy yeleklerimiz nerede?
Gerçek sığırtmacılar iyi, sağlam giysiler giyer. Bunların dayanıklı olması önemlidir. Size gelince acemi takımı, işe önce şapkalarla başlayalım. Bunlar gözlerinizi güneşten korur.
Yarışmaya hazır olduğumuzu bildirmek istedim.
Evet.
İşte bu iyi oldu. Durun, diğer arkadaşlarınız nerede?
O da mı?
Mandy mi?
Aa, işte oradalar. Benim eski arabamı inceliyorlar.
Sırtmaçlar bunun için de mi yemek yaparmış?
Hem de modern yapabilirlermiş tabii. Bir ocak falan konulabilirmiş. Ya da bir fırın mesela. <laughs>
Anlaşılan yemek pişirmekte zorluk çekeceksiniz.
Tersine öğle yemeğini yapabilirim. İzin var mı? Bu arada senin şu arabanın içinde birkaç şeyi değiştirebilir miyiz acaba?
Birkaç şeyi değiştirmek mi? Aslına bakarsın mutfak var. Araba sadece yemek dağıtmak için.
Ama bu hiç de eğlenceli değil.
Lütfen, çok lezzetli olacak.
<laughs> Peki, siz yemek işine bakıyorsunuz. Geriye kalanlar da beni takip etsin. Sığır çobanlığının ilk dersini verelim.
Yaşasın! Yuhu! Batı'nın en hızlı kovboyuna yola...
Musun?
Elbette hazırım. Zaten sen bize boş yere mi acemi takımı diyorsun? Aa!
Bana yere düşen takımı gibi geldi. <laughs>
Aferin size, gayet iyi diyorsunuz.
Aa! Bence artık uzun yola çıkabiliriz.
Oh, ağır ol bakalım Doki. Ondan önce yapılacak işlerimiz var. Şu son tahıl çuvalını da alın. Koca bir sürüyü besleyeceğiz daha.
Hemen merak etme.
Yardım lazım mı Horozi Bey'i?
Hayır, ben hallederim. Aa, aa!
İyi denemeydi Doki.
Ha, eski bir arabada eski bir sığırtmaç yemeği yapmak gibisi var mı? Tabii oto tarzında.
Unutmayalım ki sığır güveci fikri benden çıktı.
Hadi öyleyse atları arabaya koşalım da sığırtmaçlara öğle yemeklerini yetiştirelim ha.
Hadi sığırlar buraya gelin.
Ay Fiko, sığır çağırmaktan kasıt sığırların seni izlemesini sağlamak, onları kaçırmak değil.
Aa, galiba karınları acıkmış.
Hey, yavaş ol.
İstersen sana yardım edebilirim Doki.
Hayır, yardıma ihtiyacım yok çünkü burada her şey kontrol altında. Aa.
Madem öyle küçük bir yarışmaya ne dersin? Acemi takımının en iyi rençberi kimmiş görelim.
Tamam Gabi, ben varım.
Yo, hadi kızlar yürüyün bakalım.
Yeehaw!
Hadi bakalım, aferin size. Hepiniz içeri girin.
Ha, yardıma ihtiyacım yok. Bu işi başarabilirim. Ayya! Oh, oh. Aa,
Jackie sığırlara bol su vermemizi istedi.
bence daha fazla suya ihtiyaçları olacak. Aa! Neyse ki ben de susamıştım.
Bu kulak künyelerini kullanıyoruz. Böylece hangi sığır kime ait herkes biliyor. Bir tür küpeye benziyor.
Gerçekten de harika bir fikir.
Ay! Oh! Ha! Ama ben küpe istemiyorum.
Özür dilerim.
<laughs> Daha hızlı Gabi. Jackie bu tohumları her tarafa gerektiğini söylüyor. Aa!
Şimdi her yere ekildi işte. Yardım ister misin?
Hayır hayır hayır, ben hallederim. Teşekkür ederim. İşte bu tam horoz gibi Doki'ye göre bir iş. Dikenli telleri onarabilirim. Ay, öyle olsun. Tamam Gabi, sen kazandın. Sen benden çok daha iyi bir rençbersin. Sığır gütme işi amma da zormuş.
İltifatın için teşekkür ederim ama doğrusu benim için de hiç kolay değildi Doki.
Aslında birlikte çalışmayı öğrenirseniz daha kolay gelecektir. Çiftlikte işlerin halledilmesi için hep birlikte çalışırız.
Bense bu kadar yardım etmiştim.
Bakın, yemek arabası geliyor.
Yemek saati.
Oo! Dizginleri yakala.
Yakalamaya çalışıyorum.
Otto, Mandy. Öğle yemeğimiz.
Ben kapıyı kapatayım da çiftlik dışına çıkamasınlar.
Sıkı durun çocuklar. Geliyoruz. Size yardıma geldik.
Nedense burası bir... Oo!
Ay, yavaş olun bakalım çocuklar.
Yavaşla bakalım hadi. Aa!
Doki, Gabi, bizi kurtardınız.
Bence ikiniz harika bir takım oldunuz.
Bence de hiç fena değildik. Yani birkaç acemiye göre.
Siz artık acemi takımı değilsiniz. Birlikte çalıştınız ve işi beraber bitirdiniz. Böylelikle de gerçek birer rençber oldunuz.
Yaşasın!
Çiftlikte akşam ateşin başında dostlar. Bencillik nedir bilmez hiç kimse.
Doki takımı biraz daha kalsaydı keşke.
Evet.
Biz de kalmak isterdik ama evimize dönmeliyiz. Kovboyların hala var olduğunu öğrenmek güzeldi.
Evet ama uzun bir gün oldu ortak.
Rençber olmak hiç de bana göre değilmiş.
Bize fırsat verdiğin için teşekkür ederiz.
Benim için zevkti. Ne zaman isterseniz gelin.
Yeni keşfimizin şerefine yaptığım çıkartmalar bu. Yaşasın acemi takımı. Şapkalar için sağ ol Jackie.
Yuhu! Yani acele edin. Haydi uçağa.
<laughs>
Çok meraklıyız, Doki takımıyız. Cevabımızı bulduk. Bizi bekler yeni keşifler. Evet.
Hepinize aferin çocuklar.